Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün tavuk kümesinde çalışıyoruz. Kül seriyoruz yollara şu an. Biriken küllere. Kömür külü değil arkadaşlar bu, e, tavuk gübresinin külü. Burada genelde tavuk gübresini yakıyorlar. Kümeslerden çıkan tavuk gübresini. Yani gördüğünüz gibi ortalık toz duman yine. Ve acayip kokulu. Makineyi böyle işlere çok sokmak istemiyorum aslında ama yapacak bir şey yok. Ekmek aslanın ağzında. İş beğenecek durumumuz yok şu an. Önceki videoları izleyenler bilir. Ee, geçen bir önceki değil, bir ondan önceki de değil, ondan önceki videoda çok güzel anlattım değil mi? İki video öncesi yine burada çalışmıştık. İçeride e, tavuk gübresi istiflemiştik, istiflemiştik. Şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum. Duman çıkıyor oradan. E, eski tavuk gübresi e, benim istiflediğimden önceki olan tavuk gübresini yaş olarak istiflemişler arkadaşlar. E, yaş gübre de kendi kendine yanmaya başlıyor bir zaman sonra. Bildiğiniz gibi alev alev yanmaya başlıyor. Şu an yanıyor orası. Demin girdim birkaç, birkaç kepçe almaya çalıştım yanan yerden. Ama olacak gibi değil. Zaten içeride kovayı göremiyorum. O kadar duman var. Orası ne olacak bilmiyorum. İçin için yani aldığım yer alev oluyor böyle. Yani bayağı yanıyor. Kendi kendine arkadaşlar ıslak gübre yanmaya başlamış. Orası nasıl olacak bilmiyorum. Ben e, birkaç kepçe aldım. Şuraya attım, bak oradan hala duman çıkıyor attığım yerden. <coughs> Özür dilerim. <coughs> Yani yine alıp yanan yeri dışarıya atmaya çalıştım ama inanın kova gözükmüyor dumandan içeride. Şu an dışarıda yanmış gübrelerin külleri birikmiş. Onları seriyoruz arkadaşlar. Bu bildiğiniz tavuk gübresinin külü arkadaşlar. Ona göre sistem var. Ona göre yanıyor, şey oluyor. Bir de enteresan bir şekilde arkadaşlar bu asfalt gibi. Bu serdiğiniz zaman ne çamur oluyor ne şey oluyor. Bu bir yapıştığım yere normal asfalt gibi oluyor. Yani tam böyle yol malzemesi. Çamur yerler için birebir. Ki kümesler sürekli çamur oluyor. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Camlar da kirli biraz ama inşallah görüntü iyidir.
Biraz daha zaman geçsin, kanal biraz daha büyüsün. İkinci kamerayı alacağım arkadaşlar. Şu an açı çok iyi değil. Ben de farkındayım. Ama durumlar el vermiyor şu an ikinci kamerayı almaya. Arkadaşlar şu konuya değinmek istiyorum. Ee, bazı arkadaşlarımız e, yeni yeni başlıyor, sıfırdan başlıyor. Ne yapmam gerekir? Nasıl olur? Nasıl olmaz? Hatta bir tane arkadaşımız e, yeni bir makine almış galiba. Hiç sıfırdan yapacağım diyor, nasıl olur falan diye yorum yazmıştı. Şimdi arkadaşlar e, bu işler biraz riskli işler, tehlikeli. Yani en ufak hatanızda birine büyük zarar verebilirsiniz. İşin bu boyutu var. Yani o yüzden e, biraz birilerinin yanında yani biraz birilerinin yanında görmeniz lazım. Yani yağcılık yapmanız lazım veyahut da birinin yanında yani durup biraz görmeniz lazım. Yani yoksa hemen olacak bir şey değil bu. Yani şöyle söyleyeyim. Yaklaşık on yıldır makine kullanıyor. Babam, oper babam operatördü benim de. Ama hala da yani bilmediğimiz, yapamadığımız şeyler çıkıyor. Yani bu biraz tecrübe isteyen bir iş ve riskli bir iş. Yani hata götürecek bir iş değil. Çoğu iş öyle de bu ayrıca bir hata götürecek bir iş değil. Çok anlatamadım belki ama. Yani arkadaşlar bunu öğrenmek istiyorsanız ee, şu an şirketler de işin tuhafı yağcılarla çok uğraşmak istemiyor. Yağcı almak istemiyor. Yağcıya vereceğim parayla işte başka işlerle uğraşırım gibisinden düşünüyor sanırım onlar da. Ama ne olur yarın onlara çalıştıracak operatör bulamazlar, o ayrı bir şey. Çünkü piyasada operatör açığı var mı? Var yani, bence var. Bu meslek arkadaşlar ölmeyecek mesleklerden birisi bence. Bak demir varmış orada.
Bu meslek ölmeyecek mesleklerden birisi aslında arkadaşlar. Ama işte öğrenmek için e, birilerinin yanında, yani yağcılık olur veyahut da bir kendi bizim gibi benim gibi tek makineyle piyasaya çalışan birisi olur. Onun yanında gidip biraz görüp yani en azından bir fikir sahibi olmanız gerekir bence. Ya bu benim düşüncem. Ben de çok yağcılık yapmadım işin aslına bakarsanız ama benim babam operatördü. Gidiyordum, geliyordum, yanında görüyordum. Yani okuldan geliyordum arkadaşlar. Çantayı atıyordum. Babamın yanına koşuyordum nerede çalışıyorsa. Göreceğim, öğreneceğim diye. Ben çok hevesliydim bu işe. Babamın yanına koşuyordum. Ee, yani öğrenmek için hevesliydim. Yani hevesli olursanız siz de yani öğrenebilirsiniz. Babam benim operatör olmamı, bu işlere bulaşmamı kesinlikle istemiyordu. Tehlikeli işler, riskli işler diye. Kesinlikle istemiyordu. Ama benim de hevesim vardı, merakım vardı. Babam yanında koştura aşağı yukarı derken bir şeyler öğrendik. Bir gün bana geçti, ben kullanıyorum. Hatta bir önceki videoyu izlerseniz ee, tıkanık boru yeri videosunu. O boruyu bundan on beş sene evvel babam gömmüştü. Ben de vardım yanında gömerken, çocuktum. on beş sene evvel babam gömmüştü. Şey yapmak yani e, geçen tıkanık işinde bana denk geldi mesela. Nasıl oldu? Şuradan şöyle şurası güzel oldu. Şurası biraz sırt kalmış. Asfalt gibi malzeme arkadaşlar. Gözüküyor mu arkadaşlar, bakın. İçin için yanıyor. Demin şuradan bir kova aldım. Her taraf alev aldı. Tutuştu. Her taraf duman oldu. Çık, şeyden, e, depodan çıkacak kapıyı bulamadım. İçerisi sırlar dünyası oldu bir anda.
Evet arkadaşlar, e, tavuk kümesindeki işi bitirdim. Tam son zamanda bitmesine yakın kameranın şarjı bitti. E, yedek bataryaların da şarjı bitmiş. Takmayı unutmuşum, kusura bakmayın. Zaten de e, çok bir iş kalmamıştı. O gübreyi yaydıktan sonra işim bitti. Şu anda dönüş yolundayım. Dilerseniz burada videonun sonuna gelelim. Ee, bana destek olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.